Cezayir'de bir taksi otogarına geldim. Burada şehirler arası yolculuklar taksilerle yapılıyor. 5 kişi paylaşımlı gidiliyor. Şimdi ben de Oran'a gideceğim. Cezayir şehrinden Oran şehrine gideceğim. Ortalama 4 saatlik bir yolculuğum var. Bu şekilde paylaşımlı taksilerle gidiliyor. Otobüs olayı yok burada garip bir şekilde. Şu bineceğim araç dolmuş. Bir sonrakini bekleyeceğim. Bunlar official bu arada. Şurada gördüğünüz yerde numaraları var. Araç geldi. 6 kişilik tabii ama bekleyen böyle 30 kişi falan vardı. Ben hemen önden atladım. Adam kapıyı açmıyor. Benim yabancı konuştuğumu duyunca hemen ön tarafı bana ayırdı. Yine yabancıların bir parça şeyi var yani, bir ağırlığı var. İnsanlar beklemeye devam ediyor. Biraz gözü açık olmak gerekiyor böyle seyahatlerde. Yoksa güneşin altında saatlerce beklersin. Şu şekilde parayı hazırladım. 1040 dinar. Sortie yani çıkış. Harcımızı ödeyerek çıkış yaptık. Şu anda otobana çıktık ama ters istikamete gidiyoruz. İleriden U dönüş yapmamız gerekir muhtemelen. Yani Oran şehrine gittiğine emin olmak istiyorum. Yönümüz değiştiğinde emin olacağım. Çünkü şu an deniz sol tarafımızda. Ben deniz kenarı bir yolculuk olur diye ummuştum. Ben 250 kilometre zannediyordum. 414 kilometrelik bir yolumuz var. Şimdi tünele giriyoruz. Şaka gibi ama otobanda trafik var ve akıcı değil yani. 5 şeritli yolda ilerleyemiyoruz resmen. Çok eski arabalar olduğu gibi yeni arabalar da var. Ama çok hırpalanmış arabalar var. Genelde büyük şehirlerde öyle olur ya, araçlar çok çarpışır. Şu şekilde toplu taşımalar var, küçük minibüsler. Oran ve Konstantin yol ayrımından sonra trafik azaldı. Şu an akıcı bir şekilde devam ediyor. Ben de müzik dinleyeceğim. Şimdi şöyle bir yerde mola verdik. Soğuk bir şeyler alacağım. Böyle yerlerde çantamı bırakmaya da açıkçası güvenemiyorum. O yüzden çantamı yanıma aldım. Şimdi soğuk bir şeyler alacağım. Lavabo da ücretli herhalde. Herkes şu sağdakinden içiyordu. Ben de bir onu deneyeyim dedim ama aldıktan sonra enerji içeceği olduğunu fark ettim. Pek sevmem. Soldaki de buranın yerel kolası. Hamut diye bir marka. Ve burada tasarım harikası bir çeşme var. Kolasını denedim. Aşırı kötüydü. Çok şekerliydi. Çok kötüydü. Çok lezzetsizdi. Uzun bir mola verdik. Yarım saat bekledi resmen. Ve tekrardan devam ediyoruz. Güneş battı ve son 50 kilometremiz kaldı. Ve artık Oran şehrine geldik. Biraz trafik var şehrin girişinde. Oran tam bir Akdeniz şehri. Cezayir Fransa'nın güneyindeydi. Burası ise İspanya'nın güneyinde. Ve burası da Oran'ın taksi durağı. Neyse artık burada indim. Şehir merkezine biraz uzak görünüyor. Yapmam gereken şeyler var. Para bozdurmak, konaklayacak bir yer bulmak gibi.